Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'in yeni bir videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzda yeni bir minimiz var. Bundan bahsedeceğiz ve bir önceki videolarımızdaki bir çekilişimiz vardı. Bunun sonuçlarını açıklayacağız. Hadi videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Şimdi yeni bir mini etkinliğimiz var. Mini etkinliğe geçmeden önce şurada elektriğimizin dokuz dakika kaldığını gördüm. Hemen bir elektrik basalım. Şimdiden iyi denk geldi. Az kalsın unutuyorduk. Yani bu düştüğü zaman bir on dakika falan sonra kendi gücüne geliyor. Bonusu hesaplaması falan işte. Onun için bu süre dolmadan elektriği kullanırsanız iyi olur. Şimdi minimize şöyle bir bakalım. Mini etkinliğimiz sekiz gün sürecek. Yaklaşık bir yarım saat falan önce başladı. Oyunlar yine zorluk seviyeleri beş yüz puan veriyor. Marketplace harici bir R L T harcaması bin puan ve Marketplace'te bir R L T harcaması dört yüz puan veriyor. Ödül listemize de şöyle bir bakacak olursak bu kez farklı bir tablomuz var. Ödüller gayet güzel ve son seviyede altı yüz dört T H'lık bir miner'ımız var. yüzde bir bonusu var. Bu ödül listesinde videonun açıklamalarında bulabilirsiniz. İçerisinde işte raflar, bir tane burada bir zamanlar bir craft yarışı olmuştu. Oradaki miner'lardan var, şu arabalardan. İçerisinde motorlar vesaire bunlardan var. Güzel miner'lar var. Güzel ödülleri var. Toplam üç milyon sekiz yüz otuz dört bin puan istiyor. Son sıradaki ödül de bir milyon yüz yetmiş altı bin puan istiyormuş. Bunu yine aynı şekilde şuradan çarpan satın alarak da bitirebilirsiniz, tamamlayabilirsiniz. Benim tavsiyem, eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız kutuyla yapmanız. Çarpan nasıl satın alıyorduk bilmeyenler için onu da şöyle bir anlatalım hemen. Her coin çevirmenizde, yani Bitcoin, Ethereum vesaire bunları R L T'ye dönüştürdüğünüzde her on R L T, daha doğrusu şöyle açıklayalım, her bir R L T sıfır nokta bir çarpanı artırıyor. Bu çarpan bir saat süreyle artıyor. Bir çarpanla başlıyorsunuz ve her bir R L T'lik dönüştürmeniz buraya sıfır nokta bir artırıyor. Şu anda bonuslarda ne şekildeymiş bir de ona bakalım hemen. Bitcoin, Solana ve B N B'de yüzde otuz beş bir bonus var. Dogecoin'de de yüzde yirmi beşlik bir bonus varmış. Yani daha az coin vererek daha çok R L T satın alabilirsiniz bunlardan alarak. Eğer dönüştürme yapacaksanız buralara dikkat edin derim. Çünkü bunlar değişiyor bazen. Herhangi bir yatırım yapmadan buraya gelip bakarsınız. Hangisinde bonus varsa ona göre yatırımınızı yaparsınız.
O şekilde çevirip çarpan satın alarak mini etkinliği tamamlayabilirsiniz. Şimdi şundan da bahsedelim. Oradaki bir saatlik süre. Sürenin dolmasına işte atıyorum iki üç dakika kala bir R L T bile çevirseniz o süre bir saat daha uzuyor. Aynı çarpandan devam ediyorsunuz. Süreyi bu şekilde uzatabilirsiniz. Bu şekilde bir taktik uygulayabilirsiniz yani. Ayrıca bir de craft'ımız var. Ona da şöyle hemen bir bakalım. Ondan sonra da çekilişimize başlayalım. Craft'ta Dogecoin e, miner'ından yapabiliyoruz. Bir tane Satoshi miner var, bir de Ethereum var. Bu miner'ı getirmelerinin nedeni, bildiğiniz gibi Dogecoin çok düşük seviyedeydi bir zamanlar. Ve bir anda fırladığında az kalsın Rollercoin batıyordu. Çünkü çok fazla Dogecoin dağıtıyordu ve batmamak için böyle bir miner yaptılar ve bunu Dogecoin'le satmışlardı o zamanlar. Yani öyle bir hatırası var bu miner'ın. Şimdi biz hemen çekilişimize başlayalım. Bildiğiniz gibi şu videomuzda bir çekilişimiz vardı. Hemen bunun linkini alalım buradan. Çekilişi bu siteden yapacağım. Buraya gelip yapıştırdım ve ileri diyorum. dört kişi kazanacak. Her kişi işte yirmi beşer R L T'lik bir ödülümüz var. iki tane de yedek kazananımız olsun. Her kullanıcının bir kez sayılacağını da belirttikten sonra ileri diyorum. Devam edelim ve yirmi dokuz tane yorum varmış. Yorumlarımızı da çektikten sonra çekilişimize başlayacağız şimdi. Çekilişi başlat diyorum. sekizden geriye sayarak çekilişi yapacak. Birincisi Life Engineer T V oldu. İkinci kazananımız Motovlog kazaları oldu. Üçüncüsü Aquila oldu. Ya bu isim sanırım bir yerde daha kazanmıştı. Dördüncüsü ve Emirhan oldu. Şimdi yedeklere bakalım hemen. Erhan Çakmak oldu. Ve son kazananımız da, daha doğrusu son yedeğimiz de Oğuz arkadaşımız oldu. Bu kişiler videonun açıklamalarındaki Discord sunucumuza gelip bana ulaşabilirler. Oradan gerekli bilgileri aldıktan sonra bu arkadaşlarımıza ödüllerini göndereceğim. Kazanan arkadaşları tekrardan tebrik ediyorum.
Umarım daha çok bu tarz çekilişlerimiz olur. Bu çekilişler için beni desteklemeye devam ederseniz, eğer daha çok bütçe alırsak da bu şekilde çekilişlere devam ederiz. Kazanan arkadaşları tekrardan tebrik ediyorum. Videonun da sonuna gelelim. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.